Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hanımlar, bugün de gördüğünüz gibi çok hoş bir model ile karşınızdayım. otuz sekiz kırk bedene uyumlu bu harika modeli çalışacağız beraber. Bir takipçim göndermiş. Ben daha önce buna benzer bir model daha paylaşmıştım. Takipçim bu modeli çok beğenmiş, bunu göndermiş. Ben de sizlerle beraber başlayalım istedim. Çok kolay bir model. Alt sıra lastiğini ördükten sonra iki sıradan oluşan çok, e, çabuk ilerleyen bir model. E, tabii bir o kadar da ipliği çok seven bir model. Eğer örecekseniz otuz sekiz kırk bedene bile dört tane ip örülür. Yani ip seviyor bu model. Sık olduğu için şöyle beş model uyguladım ben otuz sekiz kırk beden için. Şöyle gördüğünüz gibi yaka patıyla beraber e, beden büyüdükçe bir model bir model artırarak e, beden sayınıza ulaşabilirsiniz. Tığımı da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi bir nokta kırk milim tığım. E, rengi çok güzel bir renk. Belki kameradan farklı çıkıyor olabilir. Soğan kabuğu renginde şöyle yüz iki renk kodu. Çok güzel bir rengi var. Şimdi dediğim gibi eğer alt lastiğini böyle büyük yapacaksanız, geniş seviyorsanız on yapabilirsiniz. Daha böyle, e, şey seviyorsanız, az seviyorsanız sekiz dokuz da yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi alt padıyla yan tarafı da ön padı beraber uyumlu oldu mu çok daha güzel, muntazam duruyor. Hemen modelimize başlayalım. Öncelikle alt pattaki lastiği ne kadar yapacağımıza karar verelim. Ona göre zincirimizi çekelim. Ben şimdi model başlayacağım için beş tane yeterli. E, alt patını da şu şekilde bir trabzan yaptım. Tekrar bir trabzan daha yaptım yanına, zincirin üzerine. Buraya beş adet trabzan yapmamız yeterli model olduğu için. Dediğim gibi siz seviyorsanız daha geniş yapabilirsiniz. İki model üzerinden anlatım yapacağım sizlere. Onun için bize iki model için şöyle sayalım. Bakın şu kadar iki model. Şu, e, kenar ilmeğiyle beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç sıra bu şekilde örüp geleyim. Zaten bu çok kolay. Sadece trabzanların üstüne trabzan yaparak alt patı bu şekilde öreceğiz. on üç sıra bu şekilde örüp geleyim. Evet, gördüğünüz gibi şöyle alt zeminini oluşturdum. Modelimize başlayalım. üç zincir çektim. Yukarıdan devam edeceğiz şimdi. Tam trabzan boşluğuna bir, iki, üç defa da çektim. Buraya isterseniz yaka, isterseniz de, e, yan pat olarak çalışabilirsiniz. Biz şimdi model olduğu için yan pat olarak çalışalım. Şöyle dört trabzan yaptım. Şu şekilde zincirle beraber dört trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Şuradaki görmüş olduğunuz zincir boşluğuna, trabzan boşluğuna battım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Buradaki bakın bir tane boşluğu atlayıp ikinci boşluğa bir trabzan ile üç defa da çektim şöyle. Bir trabzan yaptım. Aynı boşluğa bir, iki, üç defa da çektim. beş adet trabzan yapalım buraya. üç, dört ve beş. Gördüğünüz gibi beş adet trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tığımı doladım. Yanındaki şuradaki görmüş olduğunuz trabzan boşluğuna zincir çekmeden, boşluk bırakmadan, pardon ara kısımda boşluk bırakmadan bir trabzan yapalım. bir, iki zincir çektim. Aynı boşluğa bir trabzan daha yapalım. Bir zincir çektim. Tığımı doladım. Yanındaki, bakın boşluk atlamadan yanındaki, şunu alalım kameramız netlesin. Gördüğünüz gibi yanındaki şuradaki boşluğa bir adet trabzan daha yapalım. Yanına bir trabzan daha. Aynı boşluğa beş adet trabzan yapalım. üç, dört ve beş. Bakın bu şekilde.
Kenar patı veya yan patını ördükten sonra üç zincir çektim. Burada bir tane boşluk bırakarak buraya battık. üç zincir çektim. Buradaki boşluğa beş adet trabzan yaptım. üç defa da çektim. Bir zincir çektim. Şuradaki boşluğa bir trabzan yaptım. iki zincir çektim. Aynı boşluğa bir trabzan daha yaptım. Bir zincir çektim. Buradaki boşluğa beş adet trabzan yaptım. Modelimiz bu şekilde. Birinci modelimizi bu şekilde kurmuş olduk. üç zincir çektim. Bakın bir tane boşluk bırakıp bir tane şöyle yapmış olduğumuz şunlardan boşluk bırakıp ikinciye sık iğne ile battım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir tane, bakın bir tane boşluk bırakıp ikinciye bu şekilde üç defa da çekerek tekrar battım. Buraya da beş adet trabzan yapalım ikinci modelimiz için. üç defa da çekiyorum trabzanlarımı. dört ve beş. Bir zincir çektim. Buradaki boşluğa bir trabzan yapıyorum. üç defa da çıkartıyorum trabzanlarımı. iki zincir çektim. Aynı boşluğa bir trabzan daha yaptım. Bir zincir çektim. Bakın buradaki görmüş olduğunuz boşluğa beş adet trabzan yapalım. üç defa da çekelim trabzanlarımızı. iki, üç, dört ve beş. Gördüğünüz gibi beş adet trabzanımızı yaptım. iki zincir çektim. Şuradaki son kalan bir tane boşluk atlayıp son kalan boşluğa iki trabzan yapalım. Dediğim gibi bu isterseniz kenar olabilir, isterseniz yaka için olabilir. Şu şekilde modelimizi kurmuş oldum. İlk sıramız bu şekilde. İlk sıramızı bu şekilde kurmuş olduk. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geriye döndüm. Tığımı doladım. Şuradaki trabzanı zincir olarak saydığımız için oraya tam dibe batmayacağız. Bir sonraki trabzanın tepe boşluğuna bu şekilde battım. Yine iki trabzanımız olmuş oldu burada. bir, iki zincir çektim. Şimdi gördüğünüz şuradaki e, trabzanların şöyle yarı kısımlarından batacağız. Bir sık iğne, yarısından batarak bir sık iğne, yarısından batarak bir sık iğne, yarısından batarak bir sık iğne. dört adet sık iğne yaptık. Bakın şuraya dört adet sık iğne yaptım. Bir zincir çektim.
Zincirimi şurada görmüş olduğunuz bakın V şeklinde belli oluyor zaten. Orta kısımdaki trabzanın tepe boşluğuna battım sık iğne ile. bir iki zincir çektim. Şöyle iki zincir çektim. Buraya isterseniz iki tane, şuraya iki tane e, sık iğne de yapabilirsiniz. Olmazsa bir tanesini sık iğne yapalım, bir tanesini trabzan yapalım. bir, iki. Gördüğünüz gibi iki tane sık iğne yaptım. Tekrar tepe boşluğuna battım. Trabzanın tepe boşluğuna. Bir zincir çektim. Bir tanesini boş bırakıp şuradakini boş bırakıp ikinciye arka kısımdan battım. dört adet sık iğne yapalım bunun üstüne. Evet, dört adet sık iğnemi de yaptım. Şu şekilde ön tarafı şu şekilde oldu. Şimdi ara kısma bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çektim. İkinci modelimizin de aynı şekilde buralardan arka kısmın yarılarından batarak dört sık iğne yaptım. iki, üç ve dört. Bir zincir çektim. Buradaki trabzanın tepe boşluğuna bir sık iğne. bir, iki zincir çektim. Buradaki iki zincir çekmiştik. İki trabzan arasına diğer trabzanın tepe boşluğuna sık iğne ile battım. Bir zincir çektim. Bir trabzanı boş bırakıp, bırakıp ikinci trabzana bu şekilde dört adet sık iğne yapalım. üç ve dört. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Buradaki dört adet trabzan yapmıştık. Pardon. Buraları sık iğne, bir trabzan sık iğne ile battığımız için şu yaka kısmı da hanımlar trabzan ile değil sık iğne ile batalım. Buna dikkat edelim. Yaka kısmı çok büyük olup gerilme olmasın diye bir sıra trabzan, bir sıra sık iğne. Gördüğünüz gibi buraya kaç tane e, trabzan yaptıysanız üstüne de o kadar sık iğne. dört trabzan yapmıştık alt kısma, dört tane sık iğne yaptım. dört zincir çektim, geriye döndüm. İki sıradan oluşuyor zaten. İlk modelimiz bu şekilde bitmiş oldu. Şimdi ikinci modelimiz için buradaki trabzan tam dibindekine değil bir yanındakine bir, iki, üç trabzan yaptım. Bir tane de bu zincir, dört trabzan. bir, iki, üç zincir çektim. Buradaki dört zincir çekmiştik. Buraya battım. Yarı kısmından bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın şuralara bir adet zincir çekmiştik. Buraya beş adet trabzanımızı yapalım. üç defa da çekelim. iki, üç, dört ve beş. Gördüğünüz gibi beş adet trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim, tığımı doladım. Şimdi şurada gördüğünüz gibi iki tane trabzan yapmıştık. Trabzanın tam yarı kısmından, yarı kısmından batarak üç defa da çektim. bir, iki zincir çekmiştik. Araya iki zincirimi çektim. Diğer yanındaki trabzana da aynı şekilde yarısından battım. üç defa da çektim. Bir zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı yan kısmına bakın, şuraya bir adet zincir çekmiştik. Buraya da beş adet trabzan yapalım. üç defa da çekelim. bir, iki, üç, dört ve beş. Şu şekilde gördüğünüz gibi modelimizi tekrar başlamış olduk. bir, iki, üç zincir çektim. Buradaki orta kısma zincir çekmiştik beş adet. Orta kısımdan sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Diğer model için de aynı şekilde bakın şuraya, şu kısımlara birer adet zincir çekmiştik. Buraya yine beş adet trabzanımızı yapalım. Elimizi sıkı tutmayalım hanımlar. beş adet trabzanımızı yapalım. dört, bir tane daha yapayım. beş, bir zincir çektim. Bakın beş adet trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim, tığımı doladım. Şurada bakın bir tane trabzan yapmıştık. Yarısından batarak üç defa da çektim. bir, iki zincir çektim. Bakın bu alt kısma sık iğne yapmıştık. Şu alt kısma. Bir sonraki sırada sık iğnemizi tekrar edeceğiz. Bir zincir, iki zincirimi çektim, tığımı doladım. Aynı yanındaki trabzana yarısından batarak bir, iki, üç defa da çektim. Bir zincir çektim. Tığımı doladım. Bu tarafa da beş adet trabzanımızı yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki zincir çektim. Tığımı doladım. Buradaki trabzanın tepe boşluğuna bir, iki adet trabzanımı yaptım. Bakın bu şekilde ikinci modelimizin de ilk sırasını yapmış olduk. Bir zincir çektim, geriye döndüm. Yan patta ve ön patta bir sıra sık iğne yapalım bu şekilde. Çok büyük durmasın modelimiz. Bir zincirimi çektim. Buradan yarısından batarak dört adet sık iğne yapalım. bir, iki, üç ve dört. Bir tanesini boş bıraktım. Bir zincir çektim. Buradaki ön taraftan zaten belli oluyor. Ön taraftan bakın trabzanın tam tepe boşluğuna bir adet sık iğne yaptım. Buradakine iki adet sık iğne yapmıştık. Yine bir, iki adet sık iğne yaptım. Zincir çekseniz de oluyor buraya. Sık iğne yapsanız da olur. Ben ikisini de size göstermek için bu şekilde bir tanesine zincir, bir tanesine de sık iğne yaptım. Tekrar tepe boşluğuna trabzanın sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Bir tane trabzanı boş bırakıp ikinci trabzanın üstünden bir, iki, üç, dört adet sık iğne yaptım. Trabzanların tepe boşluğuna batmayacağız hanımlar. Yarısından bir, iki, üç, dört, beş adet zincirimi çektim. Diğer modelinde aynı şekilde yarısından batarak dört adet sık iğne yapalım. iki, üç, dört. Bir zincir çektim. Buradaki trabzanın tepe boşluğuna batarak sık iğne ile sabitledim. İki zincir çektim. Buradaki diğer, zaten bunlar belli oluyor bakın. Tepe boşluğuna batarak bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Bir tane trabzanı boş bırakarak ikinciye dört adet sık iğne yapalım. Buradaki trabzanların yarılarından batarak. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımı doladım. Pardon, sık iğne yapacağız buraya. Bunu unutmayalım hanımlar.
dört adet sık iğnemi yaptım. İkinci modelimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. Bakın gördüğünüz gibi çok çabuk ilerliyor. Çok şık bir model. Sizin de gördüğünüz gibi. Bir tane daha model yapıp geleyim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi bir tane ben kendim yaptım kamera arkasında. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok şık bir model. Gelinlik e, çeyizlerinizde mutlaka bulunması gereken ağır bir model, hem de çok da şık duruyor. Bu ön tarafı bu şekilde, arka tarafı da şu şekilde modelimizin. Çok güzel bir model. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ben kendi adıma çok beğendim. Bu şekilde isterseniz böyle krem bir ipten, isterseniz farklı iplerden de yapabileceğiniz güzel bir model. Bugünlük de bu güzel modelimizi çalıştık beraber. Yurt içinden veya yurt dışından beni takip eden bütün takipçilerime çok selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Kanalıma abone olmayan veya olan herkesi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.